Yarım asırdan yaşlı baba ocağı evin en havalı köşesi taş örülü balkondu. Gönlümün kahramanı, baba dediğim devin son büyük yadigarı, miras kalan bu kondu. 60'lı senelerde yapılan bu barınak, 5 oda, küçük mutfak, balkondan ibaretti. O balkona çıkıp da etrafı seyre dalmak, yeri göğü yaratan Rabbime ibadetti. Her gün olmasa bile gün aşırı mutlaka huzur bulmak adına oturup kurulurdum. Ekseriya denizdi, bazen de karşı yaka. Yaz, kış, bahar demeden seyreyleyip dururdum. Göz göz duvarlı balkon, çocukluğumun köşkü. Her köşede bir iz var, yüreğimi şad eden. Mutluydum, huzurluydum, güleç biriydim. Çünkü sarayda yaşar gibi farksızdım şehzadeden. Ah o sesleniş yok mu? Oğlum, haydi balkona. O koca basamaklar düzlüğe üşüşürdü. Sarılınca babamın misk kokan boğazına, minnacık balkonumuz cennete dönüşürdü. Ancak her güzel şeyin bir sonu vardı mutlak. Babam göçüp gidince şehre taşındık biz de. Ne köy umurumdaydı, ne balkon, ne de mutfak. Açıkçası yitmiştim ıpıssız bir dehlizde. Sanırım 10 yıl sonra bir yatsı ezanında, sanki gayipten bir el sağ omzuma dokundu. Git gör arkadaşını ömrünün son anında. Bir cuma değilse de o senin balkonundu. Ayakta ve uykusuz zar zor sabah ettiğim hayatımın en uzun bitmeyen gecesiydi. Maziyi düşünerek ihtimal türettiğim kulağımdaki tını rahmetlinin sesiydi. Hiç vakit kaybetmeden, dahası apar topar, soluğu balkonumun yanı başında aldım. Dökülmüş boyaları, yosun tutmuş her duvar. Ağlamaklı haline öylece baka kaldım.
Bu ne kahırlı vuslat, bu ne acıklı bir hal. Dokun bana der gibi sanki son arzusuydu. Meğerse helalleşmek, meğerse bu son misal. Benim için bir yaren, bir ana kuzusuydu. Yalvarmaya koyuldum, merhamet edilmedi. Gözlerimin önünde yıktılar balkonumu. Hıçkırıkla ağlamam o gün bugün dinmedi. Acımadan kestiler, kopardılar kolumu. Helal et balkoncuğum üstümdeki hakkını. Helal olsun evladım, sen de helal et dedi. Göçen balkon canımın, geçmişimin yakını, adeta babacığım yeniden defnedildi.